Sendikası adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Çok zorlu bir dönem yaşıyoruz ve katmanlı acılar tüm ülkeyi sarmış durumda ki bu acılar yurt dışında da hissediliyor biliyorsunuz yardımlardan gördüğümüz kadarıyla. Ee, gerçekten kırk binin üzerinde canımızı kaybettik ve onları e, saygıyla anıyoruz burada. yüz binin üzerinde yaralı yurttaşımız var. Ee, çok hızlı bir biçimde iyileşmelerini ve hayata katılmalarını bekliyoruz. Bu dönem ortak düşünme dönemi, ortak akıl yürütme dönemi ve bu dönem kentlerimizi ve okullarımızı hayatımızı iyileştirecek biçimde yeniden yapılandırma dönemi. Bu nedenle e, bu geçen süreci değerlendiren bir basın açıklaması e, kaleme aldık ve bunları siz basın emekçileriyle paylaşmak istiyoruz. Depremin yaralarını sağlıklı ve güvenli kentler ve okullar iyileştirir. <clears throat> altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depremleri on ilde büyük bir yıkıma ve on dört Şubat tarihi itibariyle kırk bir bin yirmi can kaybına neden olmuştur. Şırnak Valisi'nin açıklamasına göre can kaybı resmi makamların açıkladığından çok daha büyüktür. Yaklaşık on dört milyon kişinin yaşadığı geniş bir bölgeyi etkileyen ve ağır bir yıkıma neden olan felaket nedeniyle başta depremden doğrudan etkilenen kentlerde yaşayanlar olmak üzere tüm yurttaşlar tanımlanması olanaksız acılarla karşı karşıya kalmıştır. Deprem sonrası kayıpların acıları her kenti, her ilçeyi ve her mahalleyi derinden etkilemiştir. Böylesine büyük bir felaket ve acı karşısında ilk günden itibaren kimseden talimat beklemeden toplumun tek tek bireylerinin, emek ve demokrasi güçlerinin, hükümet dışı sivil toplum güçlerinin egemen olduğu, depremin olduğu kentlerde yurttaşlarla yardımlaşmak ve dayanışmak için gösterdiği çaba ve uğraş tarihe geçecek güçte olmuştur. Toplumun hızlı refleks gösterme ve hareket yeteneğinin tersine saraydan talimat bekleyen sivil ve askeri bürokrasinin AFAD ve Kızılay'ın arama ve kurtarma çalışmalarını zamanında başlatmaması nedeniyle can kaybı büyük olmuştur. Depremin kederin ortaya çıkardığı hareketsiz kalma halini aşmak ve iyileşmeyi hızlandırmak için örgün eğitimdeki on yedi buçuk milyon öğrencinin, bir milyon iki yüz binin üzerindeki eğitim emekçisinin bir şeyler yapmalı diyerek evlerinden çıkması ve okullarda buluşması önemlidir. Okullardaki karşılaşmaların, depremden etkilenen yurttaşlarla dayanışmanın, yaşadığımız felaketin nedenlerini ve sonuçlarını çözümlemenin ve ne yapmak gerektiğini tartışmanın depremin yarattığı acıyı iyileştiren bir etkisi olacaktır. Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak hazırladığımız deprem travması yaşayan çocuklara nasıl yaklaşılmalı konulu kitapçığın eğitim emekçilerine ve velilere yararlı olacağını ümit ediyoruz.
Depremin ağır psikososyal ve fiziksel koşulları altında on ilimizin dışındaki kentlerde okulların ikinci yarı yılı bugün eğitim ve öğretime başlayacaktır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına göre depremin olduğu illerde, yani Kahramanmaraş, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır, Adana, Adıyaman, Osmaniye, Hatay, Kilis, Malatya ve Elazığ'da okullar bir Mart'ta açılacaktır. Deprem bölgesinde toplam on iki bin beş yüz elli okulda üç milyon altı yüz kırk altı bin elli dokuz öğrenci eğitim görmektedir. Bölgede görev yapan öğretmenlerin sayısı ise iki yüz dokuz bin yedi yüz on dokuzdur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın dün yaptığı açıklamaya göre elli dört bin sekiz yüz seksen iki öğrenci de naklini diğer kentlere aldırmıştır. Toplam öğrenci sayısına göre nakil olan öğrenci sayısı düşüktür. Öğrencileri ve aileleri depremin on dördüncü gününde bulundukları kentten ayrılamamışlardır. Deprem felaketinin ardından yarı yılın başında zilin çalmasıyla okulun ilk gününde anlatılacak konu deprem öldürmez, bina öldürür sözünün içerdiği anlam olmalıdır. Depremler doğa olaylarıdır. Depremi afete dönüştüren kar ve rant odaklı kentsel ekonomik politikalar yoluyla insan eliyle yapılmış yapılardır. Deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası için alınmış ve yaşama geçirilmiş sosyal ve ekonomik politikalarla kimsenin ölmediği, hatta yaralanmadığı kent yaşamı mümkündür. Yaşamdan yana, insandan ve doğadan yana kent planlaması ve kentleşme politikalarının politikalarını yaşama geçirmenin önemi bir kez daha ortaya çıkmıştır. Yaşamın her anında ve her yerinde öğrenme devam eder. Ancak okul binaları temel eğitim ortamlarıdır. Bu nedenle kentlerdeki tüm binaların ve okul binalarının hasar belirleme çalışmalarının bir an önce tamamlanması ve güvenli okullara geçiş için çalışmalara başlanması gerekmektedir. Depremin olduğu on ilde okul binalarının durumu hakkında Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasına göre yirmi bin altı yüz seksen sekiz eğitim kurumu binasının yirmi üçü yıkılmış, seksen üç bina ise ağır hasarlıdır. Yine bakanlığın açıklamasında hasar almamış bina sayısına yer verilmemiştir. Rakamlar okul binalarında hasar düzeyinin orta ve hafif hasarlı olduğunu gösterse bile öğrenciler ve eğitim emekçileri orta hasarlı ve ağır hasarları binalara giremeyecekleri için bir Mart'a dek hasar almamış okulların ve konteyner okulların hazırlanması gerekmektedir. İstanbul Valiliği on dokuz Şubat günü İstanbul genelinde doksan üç riskli okul hakkında tahliye kararı alarak elli bir bin dokuz yüz doksan beş öğrenci ve iki bin yedi yüz altmış beş öğretmenin depreme karşı güvenli okullarda eğitimlerine devam edeceklerini açıklamıştır.
Bu açıklama aynı zamanda on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra okul binaları için yeterli önemin, önlemin alınmadığının da bir itifa-, itirafı olmuştur. Bu süre bir süre önce Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı açıklama da okul binalarına ilişkin sorunu ortaya koymaktadır. iki bin yedide yürürlüğe giren deprem yönetmeliğinden önce yapılan okul sayısı otuz bir bin otuz yedidir. iki bin on bir iki bin yirmi iki yılları arasında sadece beş bin okul, yani yüzde on altısı depreme dayanıklılık testinden geçirilmiş. Bu sürede bin beş yüz okul depre-, okul depreme dayanıklı olmadığı için yıkılmıştır. Güçlendirme çalışması yapılan okul sayısı ile ise sadece iki bindir. Eğitim Sen olarak bir yandan kent planlaması, bir yandan eğitim yönetimi ve planlamasının nasıl yürütülmesi gerektiğine ilişkin görüş ve deneyimleri, önerilerimizi kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. bir. Depremin olduğu kentlerde kırk binden fazla insan yaşamını yitirmiş, yüz bini aşkın insanımız yaralanmıştır. Yüzlerce milyar liralık ekonomik kayıp, yüz binlerce insanın evsiz kalması ve başka illere göç etmesi karşısında siyasal iktidarın depremi kader olarak açıklaması kabul edilemez. Depremin, e, sonuçlarının böyle açıklanması suç ve ihmalin ağır, e, ihmalin üstünün örtülmeye çalışılmasından ibarettir. Depremin acı sonuçları karşısında bilimsel ve laik eğitimin bir gereği olarak depremin bir doğa olayı olduğu ve ondan korunabileceğimiz halka ve çocuklara iyi anlatılmalıdır. Afetler, afetler, depremler kader değil, doğa olaylarıdır. İki. Deprem sonrası ağır yıkımın nedenleri öncelikle kapitalizmin kar hırsına dayalı konut üretimi anlayışında ve iktidardaki siyasal partilerin müteahhitlerle kurduğu çıkar ilişkisinde aranmalıdır. Bunların sonucunda depreme dayanıklı olmayan, standartlara uymayan binaların yapılması, yapanlara izin verilmesi, yapıların denetlenmemesi, geçtiğimiz yirmi yıl içinde çıkarılan sekiz imar affı ile bu yapıların affedilmesi yaşanan felaketin büyüklüğünü artırmıştır. Bu süreçlerde yerel yönetimlerin mer- ve merkezi bürokrasi ve siyasetin de dahil olduğu yolsuzluklar, liyakatsizlik, felaketi yönetememe hali ortaya çıkmıştır. Okullar da bu konutların anlatıldığı etkin ve eyleyen bir yurttaşlık eğitimi olmalıdır. üç. Deprem bölgesindeki yurttaşlar hangi toplumsal sınıftan, cinsiyet, cinsel kimlik ve yönelimden, etnik aidiyetten ve inançtan, siyasal görüşten olursa olsun ayrım gözetmeksizin her türlü sosyal politika, yardım ve destekten yararlanmalı, her yerde insan yaşamından, toplumdan ve doğadan yana sosyal ve ekonomik politikalar hayata geçirilmelidir.
dört. Depremin olduğu kentlerde deprem felaketinin etkilerinin uzunca bir zaman dilimine yayılabileceği öngörülerek kent merkezinde ve kırsal alanda yaşayan yurttaşların temiz su, güvenli gıda, barınma, ısınma, giyim, elektrik ve iletişim gibi temel gereksinmelerinin karşılanması gerekmektedir. Bu kapsamlı çalışma için yurttaşların gönüllü, emek ve meslek örgütlerinin demokratik katılımını ve süreci denetimini de içerecek biçimde ekonomik ve sosyal politikalar yaşama geçirilmelidir. Sendikamız Eğitim Sen ve Konfederasyonumuz KESK, depremin yaşandığı kentlerde kurduğu koordinasyon merkezleri ile halkın temel gereksinmelerinin bir kısmını da olsa kar- karşılama çabasını sürdürmektedir. beş. Deprem kentlerinde birinci derecede yakınlarını yitirmiş çocukların kurumlarına yerleştirilmesi konusunda kamuoyunda ciddi kaygılar bulunmaktadır. Kimi tarikat ve cemaatlerin deprem bölgesindeki çocukları aldıklarına ilişkin iddialar bulunmaktadır. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve on ilde yıkıma neden olan depremlerden etkilenen refakatçisi olmayan bin dört yüz altmış dört, tedavisi devam eden yedi yüz elli dokuz çocuğun olduğunu bildirmiştir. Bu çocukların sayısı az değildir. Demokratik kitle örgütlerinin katılımını ve denetimini içeren katılımcı mekanizmalar oluşturularak çocukların durumu izlenmeli ve bu konu hakkında kamuoyu sıklıkla bilgilendirilmelidir. altı. İnşaat Mühendisleri Odası'nın depremle ilgili ön değerlendirme raporu ağır yıkımın zemin, zayıf zemin koşullarından, malzeme zafiyetlerinden, konutların yapısal zayıflıklarından, yapı düzensizliklerinden ve afet konusun yönetimindeki eksiklerden kaynaklandığını ortaya koymaktadır. Bu kamusal denetim söz konusu olsa da, bir kamusal denetim söz konusu olsa da eğitim kurumlarının ve okul binalarının inşası bu sürecin dışında değildir. Deprem illerinin dışında kalan okul binalarının sağlıklı, güvenli ve dayanıklı olup olmadığı düzenli bir biçimde denetlenmelidir. Depremin olduğu illerde yeni okul binalarının planlanması ve inşasında emek ve meslek örgütlerinin, eğitim sendikalarının, veli derneklerinin demokratik katılımı sağlanmalıdır. yedi. Deprem bölgesinden diğer kentlere doğru yurttaşların, öğrencilerin ve eğitim emekçilerinin göçü başlamıştır ve devam edecektir. Göç hareketi konusunda kamuoyu düzenli ve sürekli biçimde bilgilendirilmelidir. Öğrenci nakillerinde depremzede öğrencilerin üstün yararı dikkate alınarak yerleştirmeler yapılmalıdır. sekiz. Depremin yaşandığı kentlerden diğer kentlere nakil aldıran öğrencilerin mutlaka okul, okula erişimi sağlanmalıdır. Bu çocukların psikososyal destek almaları için çalışmalar yürütülmeli, okul ortamları çocukları destekleyici, yaralarını onarıcı ve iyileştirici, uğraşıları zenginleştiren demokratik bir iklime kavuşturulmalıdır.
dokuz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından oluşturulan psikososyal des- destek hizmetleri modüllerinin her okulda zorunlu olarak uygulanmasının istenmesi ve sınıf rehber öğretmenlerinin uygulayıcı olarak tanımlanması psikolojik destek hizmetlerinin kapsamına uygun olmadığı gibi çocuklar açısından riskli sonuçları beraberinde getirecektir. Bu bağlamda depremden etkilenmemiş illerdeki psikososyal destek hizmetleri okulların durumu ve ihtiyaçları gözetilerek psikolojik danışmanlar tarafından belirlenmeli ve uygulanmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'na göre tüm okullarda aynı modüller uygulanmalıdır. Ancak hiçbir nakil öğrenci gelmemiş bir okul ile yüzlerce depremzede öğrencinin olduğu başka bir okulda psikososyal destek hizmetlerinin kapsamı ve içeriği farklı olmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın mevcut uygulaması ile az etkilenmiş çocukların travma düzeyinin artma riski oluşabilir. on. Depremin yaşandığı kentlerde öğrenciler sağlam okullara ve konteyner okullara yerleştirilirken eşitlikçi ve adil bir süreç izlenmelidir. Yıkımın derecesi illere, ilçelere, mahallelere, hatta sokaklara göre farklılaşmaktadır. Depremin olduğu kentlerde eğitim, çocukların gelişim düzeyleri, ilgi ve yetenekleri, ana dilleri ve kültürleri dikkate alınarak eğitim süreci, psikososyal destek, kendini çeşitli yollarla ifade etme, oyun, ilgilere oda, ilgileri odaklı olarak sürdürülmelidir. Eğitim ortamlarının demokratikleştirilmesi son derece önemlidir. Öğretmenlerimizin, eğitim emekçilerinin çalışmaları, psikolojik danışmanların, psikologların, sosyologların ve sosyal hizmet emekçilerinin desteğiyle güçlendirilmeli, deprem bölgesindeki çocukların eğitim hakkı güvence altına alınmalıdır. on bir. Deprem bölgesinde yıkımı ağır biçimde yaşamış eğitim emekçilerinin istekleri halinde diğer kentlere tayini için çalışmalar eşit, adil ve hakkaniyetli biçimde sürdürülmelidir. Deprem bölgesi dışındaki eğitim emekçilerinin deprem bölgesine tayini gönüllülük temelinde olmalı, süresi belli geçici görevlendirmeler yapılmalıdır. Deprem bölgesinde oluşacak öğretmen açığı büyük ölçüde yeni öğretmen atamaları ile karşılan, karşılanmalıdır. on iki. Sendikamıza üyelerimizden il, ilçe ve okul yöneticilerinin deprem hakkında konuşulmamasını te- telkin eden talimatlar verdiklerine ilişkin çeşitli şikayetler iletilmektedir. En zor zamanlarda bile okulu, eğitim süreçlerini demokratikleştirmek önemlidir. Bugünkü deprem felaketinin acı sonuçları yaratılan suskunluk sarmalı nedeniyle çok büyüktür. Okullarda öğretmenler ve öğrencilerinin kendini ifade hakkı yaşama geçirilmelidir. on üç.
Eğitim programları başta deprem felaketi olmak üzere artan doğa yıkımı, yangınlar, su baskınları gibi afetler, kötü kentleşme, insan hakları bilincinin yitimi, demokrasinin kaybı, eşit ve adaletsiz gelir bölüşümü gibi ekonomik ve sosyal sorunları ve çözümleri kapsayacak biçimde yeniden gözden geçirilmelidir. Eğitim fakülteleri, eğitim programları da bu bağlamda yenilenmelidir. Eğitim programları dair tüm çalışmalara öğretmenlerin statüsü tavsiyesi, tavsiye kararında ifade edildiği gibi, tavsiyesinde ifade edildiği gibi eğitim sendikalarının demokratik katılımı sağlanmalıdır. Arkadaşlarım, soru var mıdır? Basın açıklamamız e, sorularınızla devam edebilir. Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.